Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa on dokuz, yirmi, yirmi bir TUNA Yayınları. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Arkadaşlıklarımızı Değerlerimizle Güçlendirelim Metni Etkinlik Cevapları sayfa on dokuz, yirmi, yirmi biri yapacağız. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Arkadaşlıklarımızı Değerlerimizle Güçlendirelim Metni Etkinlik Cevapları. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa on dokuz, yirmi, yirmi bir. Soru: Selim ve Aysel birlikte oyun oynarken çok eğlenir dendiğinde onların arkadaşlık ilişkilerinin nasıl olduğunu düşünüyorsunuz? Kısa cevap için linki tıklayabilirsiniz. Uzun cevap. Selim ve Aysel birlikte oyun oynarken çok eğlenir dendiğinde onların arkadaşlık ilişkilerinin çok iyi olduğunu düşünürüz. İyi arkadaşlar oyun oynamaktan ve beraber bir şeyler yapmaktan büyük keyif alırlar. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi bir cevapları. bir. Arkadaşımızda olmasını istediğimiz özelliklerin bulunduğu kutucukları işaretleyelim. Cevap: Doğru sözlü olma, adil davranma, öfkeli olma, yalan söyleme, hoşgörülü olma, yardımsever olma. İkinci. Arkadaş olabilmek, arkadaşlığımızı korumak ve güçlendirmek için neler yapmalıyız? Aşağıdaki noktalı alanlara yazalım. Kısa cevap için aşağıdaki linki tıklayın. Uzun cevap. Arkadaş olabilmek, arkadaşlığımızı korumak ve güçlendirmek için arkadaşlarımıza sevgi ve saygı ile davranmalıyız. Arkadaşlarımızın iyi ve kötü günlerinde yanında olmalıyız. Dertlerini paylaşmalıyız. Sır verdiği zaman kimseye söylememeliyiz. Emanet verdiği zaman ona çok dikkatli bakmalıyız. Başarılarını takdir etmeliyiz. Ona yalan söylememeli ve paylaşımcı olmalıyız. Soru: İyi bir arkadaşta bulunması gereken özellikler nelerdir? Söyleyelim. Kısa cevap için linki tıklayın. Uzun cevap. İyi bir arkadaşta bulunması gereken özellikler.
Doğru söylemek, sevgi, saygı, sevecen olmak, paylaşımcı olmak, sır tutmak, başarıları takdir etmek, iyi ve kötü zamanlarda yanında olmak, dertleşmek, beraber oyun oynamak, kötü söz söylememek, kalp kırıcı şeylerin yapılmaması. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler.